İşgalci Çin rejimi Doğu Türkistan'daki Müslüman halka yönelik İslam dinini Çinlileştirme, din düşmanlığı siyasetini daha da derinleştirmek için 30 Temmuz'da sözde Xinjiang İslam dininin sosyalist topluma uyarlanmasında ne yapmalı konulu özel bir toplantı düzenledi. Toplantıda konuşan Doğu Türkistan'daki sözde Çin İslam Cemiyeti Başkanı ve sözde Xinjiang İslam Enstitüsü Müdürü Komünist Molla Abdülkalip, yeni devirde sözde Xinjiang'daki her derece dini şahsiyetlerin altyapı ve inşasını iyileştirmek suretiyle kültürün geniş yayılımı, yasa ve yönetmeliklere uyma konusunda aktif rol oynayarak Büyük Çin ulusunun bir bütün refaha kavuşmasına katkıda bulunmalıyız, dedi. ABD'li Cumhuriyetçi Kongre üyeleri Biden yönetimini Çin rejiminin insan hakları ihlallerine karşı ayağa kalkmaya çağırdı ve Çin'in Doğu Türkistan'daki suçları nedeniyle uygulanan Çin'e yönelik yaptırımları kaldırma talebine şiddetle karşı çıktı. Amerika'nın Sesi'nin 3 Ağustos tarihli haberine göre Cumhuriyetçi temsilciler, ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken ve Ticaret Bakanı, Çin Komünist Partisi'nin ABD'den Çin'in Doğu Türkistan'daki suçları nedeniyle uygulanan Çin'e yönelik yaptırımları kaldırma talebinden endişe duyduklarını belirten bir mektup gönderdi. ABD-Çin geriliminin Pasifik'te yoğunlaşması bölgedeki ülkelerin daha fazla militarizasyonuyla artıyor. Bölgedeki ABD müttefiki Yeni Zelanda yönetimi savunma kapasitesini geliştirmeyi planladıklarını açıkladı. Savunma Bakanı gerekçe olarak Çin'in Pasifik'teki askeri yığınağının gerilimi arttırmasını gösterdi. Bakan yayımladığı raporda ülkesinin yeni savunma politikasına ilişkin detayları paylaştı. Apple, ChatGPT ve benzeri hizmetler sunan 100'den fazla uygulamayı Çin'deki mağazasından kaldırdı. Zira Çin'de 2 hafta içinde jeneratif yapay zeka ile ilgili bir düzenleme yürürlüğe girecekti. Bu yapay zeka ile ilgili düzenlemeler yapmaya hazırlanan Çin'e Apple'dan şok eden adımdı. Apple, Çin'in bu düzenlemesiyle ilgili olarak Apple Store'da radikal bir karar aldı. Filistin Dışişleri Bakanı Riyad El Maliki, Batı Şeria'nın Ramallah kentinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu. Filistin Dışişleri Bakanı Riyad El Maliki, ABD Başkanı Joe Biden yönetiminin kendileri için hayal kırıklığı yarattığını ve ülkesinin giderek daha fazla Çin'e yöneldiğini söyledi. Artan akıllı telefon fiyatları nedeniyle birçok kişi kaçak yollarla ucuz akıllı telefon getirmeye çalışıyor. Çin'de ise bir adam 68 adet ikinci el iPhone'u vücuduna yapıştırarak kaçakçılık yapmaya çalıştı. Ancak gümrük görevlileri tarafından yakalandı ve cihazlara el konuldu.